Herkese merhaba. Bugün on dört Şubat iki bin yirmi bir Dünya Sevgililer Günü ve Dünya Öykü Günü. Tarihte bugün yaşanan olaylar arasında Sevgililer Günü'nün ortaya çıkışı, James Cook'un yerlilerce öldürülmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vurulan Deli Halit Paşanın ölmesi, İkinci Demirel hükümetinin istifası, Ordinarius Profesör Doktor Süheyl Ünver'in vefatı, Refik Hariri suikasti ve daha pek çok önemli konumuz var. Hazırsanız başlayalım. Dünya tarihinde bugün yaşananlar. bin yedi yüz yetmiş dokuz İngiliz kaşif James Cook öldürüldü. James Cook, Büyük Okyanus'taki keşifleriyle ünlüdür. Yeni Zelanda'nın iki parça olduğunu keşfetmiştir. İlk defa Antarktika'nın çevresini dolaşmıştır fakat buzullarla kaplı kara parçasını göremediği için buranın yeni bir kıta olduğunu anlayamamıştır. Havai adaları civarında yerlilerle çıkan bir tartışma sırasında on dört Şubat bin yedi yüz yetmiş dokuzda öldürüldü. bin dokuz yüz altmış üç İngiltere'de Leeds General Infirmary Hastanesi'nde dünyada ilk kez insandan insana başarılı bir böbrek nakli yapıldı. iki bin beş Lübnan'ın eski başbakanlarından Refik Hariri düzenlenen bir suikast sonucu öldürüldü. Türkiye tarihinde bugün yaşananlar. bin dokuz yüz elli beş İzmir Alsancak Limanı'nın temeli Başbakan Adnan Menderes tarafından atıldı. bin dokuz yüz yetmiş İkinci Demirel hükümeti istifa etti. Başbakan Süleyman Demirel hükümetinin hazırladığı bütçe Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde reddedildi. Bunun üzerine Süleyman Demirel on dört Şubat bin dokuz yüz yetmişte Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay'a istifasını sundu. Sanat tarihinde bugün bin dokuz yüz elli bir İdil Biret on yaşında Paris'teki ilk piyano resitalini verdi. Bugün doğanlar. bin dört yüz seksen üç Babür İmparatorluğu'nun kurucusu ve ilk hükümdarı Babür Şah doğdu. bin dokuz yüz kırk altı Türk bürokrat ve siyasetçi Kemal Unakıtan dünyaya geldi. bin dokuz yüz seksen iki Türk dizi ve sinema oyuncusu İbrahim Çelikkol doğdu. Bugün ölenler. bin dokuz yüz altmış altı Türk ajan İngiliz Kemal olarak tanınan Ahmet Esat Tomruk hayatını kaybetti. bin dokuz yüz seksen altı Türk doktor, yazar ve minyatürcü Süheyl Ünver vefat etti. Bugünkü bültenimizi de burada sonlandırıyoruz. Programımızda tarihte gerçekleşen önemli olayları ele aldık. Yarın tarihte neler olduğunu merak ediyorsanız bizi dinlemeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere.